Zaman zaman arkadaşlarım Ekrem abi sakin galiba, fazla ilanlarda yoksun diyor. Arkadaşlar en iyi geçirdiğim zaman dilimi 2024 oldu Allah'a şükür. Bana tam yetkiyle verilen her evi sattım. Öyle söyleyeyim. Bundan daha iyi bir anlatım olmaz herhalde. Aralık'ta Kasım'da da işlerimiz oldu. Bu dönem böyle geçer. Olan sahte ilanlara falan ben yapmıyorum. Bana 3. etaptan bir arkadaşım abi villamı kiralık çıkar mısın diyor. Bir bakıyorum acil acil diye bu yönetimden, emlak konuttan bir tanıdıklarla data alanlar, oranın yancıları, şunları bunları ilan çıkıyorlar. Ben bu grubun içine girmem dedim. Ve bana gelen bu tip evlere de ilan çıkmıyorum. Arkadaşlar emlakçılıkta önemli olan sizi tanıyan, ne yapacağınızı bilen nokta size gelen insanı memnun etmektir. Bak ben Zekeriyaköy'de oturuyorum. Bütün marketlerin balık reyonu var. Migros'un var, ötekinin var, berikinin var. Niye herkes Carrefour'da sıra oluyor? Kadınlar birbirini yiyor ve balık reyonundaki arkadaşa ismiyle artık mahallenin balıkçısı gibi davranıyorlar. Güler yüzlü, yaptığı işi biliyor. Yaptığı işi doğru yapıyor. İnsanları ayırmıyor, sallamıyor. Birinin işi bitmeden diğerine nazikçe bekletiyor. O iş bitince ötekine geçiyor. Migros'takiler nasıl? Surat. Onu temizlemem. Bunu da mı vereceğiz? Yani balık alırken adam seni para verdiğin halde dövüyor değil mi? Tabii ki o zaman Carrefour'daki adam öne çıkacak. Emlakçılık da böyle. Her iş böyle. Türkiye'de emlakçılığın meslek olmasını önleyen gene bu ülkeyi yönetenlerdir. Bak dediler ki yılbaşından sonra yetkiyle çalışacaksınız. Elektronik ilan denetleme sisteminden ilanlarınızı onaylayacak ev sahibi. Ben rekabete varım kardeşim. Bu benim işim. Zaten beni seçen adam beni ben olduğum için seçiyor. Ötekiler düşünsün. Sonra Sarı Portal gitti bunlarla konuştu. Çok fazla sahte ilan var. Bu kuralı getirirseniz ben gelir kaybederim, vergi ödeyemem, Türkiye'den çıkarım tehdit etti. Ve ülkede emlakçılığın meslek olmasını engelleyen bu hükümet, kiracı ev sahibini dengesini bozan da bu hükümet. Bunları konuşamadığı için bizim arkadaşlar ya da kimse konuşamadığı için bu yanlış uygulamalar devam ediyor. Biz yüksek sesle Sezar'ın hakkını Sezar'a, İsa'nın hakkını İsa'ya veren takımdayız. Bizim bir para sıkıntımız, iş sıkıntımız yoktur. Allah'a bin şükür. Hoşça kalın.